Arkadaşlar bugün part beş çekiyoruz. O ne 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 ne. elli bir abone oldum. Eyvallah biraderler. Çamaşırlara laf edenleri sikerim. Anam sikerim. Büyük bir sorun var. Ben burada şu attım. Hekten geliyorum ama bugün azıcık farklı olacak çünkü takla atabilirim. Ananı sikerim. Ah kafam. <laughs> Öldüm. Ya ben burada nasıl atlayacağımı bilmiyorum. Anam. Ben şimdi yarı koyuyorum ama. E ben niye böyle bir şey yapıyorum? Ay yok olmuyor ya. Yapabiliriz. Aman. Bir şey olmaz. Aa. Gerçek kalecilik yapamam. Hani bu şeyleri daha yapacağız ama bir bu çekilmek adettendir. Tamam. Bir de roşu da çekelim başlayalım. Tamam. Bir tane de daha bir bu çekelim. Hop. Tamam. Son bir video daha. Cenk Tosun'un içinden. Bekle. Tamam. Hadi bakalım azıcık ısındık. Isınmadık daha doğrusu. Yarıldık. Formam üç, önümden çük. Oğlum vitesin içinde vites atar gibi oldu. Bak şimdi. Bugün akrep atıyoruz. Uy. Oha. Tamam geri olmayacağım dur. Anam top kayıp. Oo bir de bu sıkıntı var abi. Şuradan. Göstereyim abi hiç gözükmüyor. Acık daha ya bu ne? Böyle. Buradan aşağı top kaçarsa bam. Anam nereye girdi şimdi? Hadi siktir. Tamam aldık. Sıkıntı yok da. Ama burada düşersin zaten bir şey olmaz ki. Vites atma. <laughs> Ama ben bütün vücudumu iyi kullanıyorum. Kullanamıyorum. Kol arası. Ananı. Oha, kafam, kafamla tuttum. Ananı. Ananı. Bugün çok önemli bir kurtarış. Ben en yükselteceğim. Bir panenka. Ana. Ana. Bu eğlenceliymiş. Bam. Ayağım dışarı çıkarsa eğlenirim. Çıktı. Ama dur abi. Bak. Arkadaşlar. Deliğimizi gösterelim. Buranın işte. Bakın. Göremiyorsanız bana ne. Böyle bir yer. Şu en kenara kaydıralım fonumuzu. Daha da kenara. Azıcık yastığı kenara. Tamam. Evet, ayağımızı şu hangi nereye soktum? Doğru tamam. Çıkarsa kaybederim. Kalem de nereye biliyor musunuz? Bilmiyorum işte ya. Dokunmam lazım. Gözüme bakanı sikerim. Zaten gay, gaydeme döverim. Ama içinde, içinde, içinde. Ama bu nasıl icra? <laughs> Ölüyordum. Icardi.
Topu alacağım ama. Abi. Anne. Abi ama topu alacağım. Öyle şey olmuyor. Tamam. Sergio Ramos. Ah, diğeri içerideydi. Uf, içerideydi diğeri. Ananı sikeyim, içeriye düştü. Evet tamam. Bu arada birini çıkarabiliyorum. Mesela. İkisini takalım. Ama işte. Ah, ezim. Çok. Aman ben bunu sevmedim. Tamam. Anam. Anam sikeyim. Anam. Anam çıktım. Anam. Anam. Aha. Hey gol. Bakmaya değil. Bakmaya geldim. Abu'ya bakmaya değil. Abu, Abu'nun çakmasını izlemeye geldim. Aynen Abu. Mesela sopaları bırakalım. Bu mesela birinci sınıf çocukları. Sen ben ye, ben takım sen ye. Daha doymazsan beni ye. Ay sinirimi ye. P B P O. Top nerede lan? Evet. Ama hakikaten çöktüm bu arada. Oğlum bu sefer hakikaten çöküyorum. Yay! Rahmetle. Uy. <laughs> Telefon düştü. Gel.
Uy, usta geliyordu. Hocam o büyü bozulacak hocam. Hocam. Hocam o büyü bozulacak. Hocam. O büyü bozulacak hocam. Tamam hocam, bozuldu hocam. Hocam o büyü bozulacak. Hocam anan. O büyü bozulacak hocam. Ah kötü. Şok şok. Ne ne ne. Yusuf Teken istifa. Ziya Selçuk istifa yapacağız. Part bir, part iki, part üç, part dörtten görmüşsünüzdür. Ben bu arada part beş çekiyorum. Ne yapacağız? Eğer topa beş kere değmezsem mesela düşünüyorum. Yusuf Teken istifa edecek. Aha Allah geçti. bir sıfır. Abi ben daha zor atlıyorum. Yok. Sayılmaz. Ha, bu olmaz. Bu olmaz. Bir sıfır. Aa, hayır, bir bir. Hayır ya. Öğrenciler için ettireceğim lan. Aa, altımdan geçti. İki bir. Öğrenciler. Ah, ah değmeyecektik. Beynimi ya. Uf, iki iki. Abi yemin ediyorum unuttum. Üç iki. Na na. Çok zorunda kalırsam altıda bitiyor. Hatta altıda falan bitmiyor. Beşte bitiyor. Üç iki ya. Öğrencilerin geleceği için. Hadi. Hadi. Öğrencilerin için. Dört iki. Hua. Tamam bu sayılmasın lan. Acıdım oğlum. Kendi adımıza sayılmıyor. Acıdım lan. Topuğuma değdim. Hadi aşma vakti geldi. Hadlerini aştılar. Hadlerini aşmasalardı. Ananı sikim dört üç. Keşke acımasaydım. Abi. Ama değmem lazım. İki, dört dört.
Öğrenciler için. Aa! Saymıyor mu lan? Bir dakika lan. Ha sayılmıyor dedim. İçinde bir sayılmıyor dedim. beş dört. Bam! Bam bam bam! Gaz verin abi geç. Ya gaz diyor abi geçti ya. Görmedim. Topa değersem, sonra topa değersem şuradaki lütfen açacak. Bak. Abi. Bu videoya like atın. Abone olun. Keşfete çıksın. Gerçekten Instagram'a geçsin. Bunu editler yapın. Onu da YouTube'daki görsün. Sonra istifa etsin. Evet. Tamam. Bir. Çok kolay lan. Bir. Değmemezlik olmuyor. Bir dakika bir çok kolay oğlum. Aa. Değil değil değil. Ama o hayır. Bir bir. Ama ayağım takıldı ya. Bir bir. Parkur tamamlar gibi. Aa, Talisca doksan dört numara söküldü. Nasıl söküldü anlatayım. Şimdi arkadaşlar babam onu çamaşır makinesinde yıkadı. Böyle. iki iki bu arada. El yok bu arada, el yapamıyoruz. Elsiz. Tek vücut falan. Ah. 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 Gördünüz mü arkadaşlar? Çok kötü ölüyordum. Bakın gördünüz. Az kalsın ölüyordum. Ama ben bitirecek miyim sizce? Sizce bitirecek miyim? Arkadaşlarım için iş yapar mıyım? Ah. Çok terledim abi. Bakın. Bak abi. Video çekeceğim diye çok yoruluyorum. Ah, çok Allah'ım. Hadi Allah. Tamam. Üç iki. Oy. dört iki. Acıdım lan dört üç hadi. Bir sayı verdim onlara. Ben niyeyse acıyorum. Ama yine kazanıyorum. Hatta bir tane daha veriyorum, dört dört.
Hayır. Hayır. Sayılmaz abi. Lan dört üçten dört dört nasıl yaptım? Oğlum hayır ya. Bekle lan. Altı vuracak bana. Bak bu son var ya. Daha hiçbir zaman yapacağım. beşe dörde. Amına kodum. beş beş. Bu numaraydı. beş beş. altı geliyor. Aaaa! altı beş. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Aaaa! Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Abi dur, fazla sevindim ama. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış gibi sevindim. Bu nedir o? Ha şimdi ne? Topu değişsem değersem aynı şekilde ama bu sefer Ziya Selçuk geri geliyor. Topu değmezsem Ziya Selçuk geri geliyor. bir sıfır. bir bir. Keşke dizimi yere bir. iki bir. Evet, yapma. Abi yapma ya. Ya hiç yakınından geçmedi ya. iki bir. üç bir. Ay. Ay. Kameraya bakıyordum abi. dört bir. Kameraya bakıyordum ama. Bu sayılmaz. üç bir. Kameraya bakıyordum. Bekle. üç bir. Tam lan dört lan. dört bir lan. Bekle ama. No charge. Dört dört. Lan. Bana. Ziya Selçuk geri dönecek deyin. Gerisi yalan.
Kameraya bakıyordum. Allah ekmek Kur'an. Bak çarpsın. Kameraya bakıyordum. Bak dört dört tamam. Ama bu da yakından geçmiyor ya. Ben de bu sayıları saymıyorum. E ben normalde kazandım zaman. Tamam hadi lan dört dört. beş dört. Etiketleyin bu videoyu. Anne etiketlemesinden diyor. Ee, bu videoyu like atın, abone olun. Sen Selçuk'un karşısına çıksın lan. Abi bakın gerçekten göründüğü kadar şey değil. Abi bayağı yoruldum. Bakın. Bak abi saçımı yönetimiz ya. Terden. On iki on yedi. <laughs> Saçlarım da uzamış ha. Ah. Tamam da abi ben terlekte öldüm. Bu sırada topa değeceğim. Abi çok kolay. Aa, Aa beşik girdi. Oha, oha. Görmüşsünüz inşallah. Kafamı kırdım. Kolay geldi ya. Sayı. iki iki. iki iki. üç iki. Top nerede lan? Bu kadar bir şey. Gerideyiz. Pardon üç üç. Oğlum bir geliyor bir geliyor. dört üç. Tekrar vuracağım. dört üç. Tamam değerim. Ah, ah, ölüyordum. Ah.
Ah. Ah. Ah. Ah. Abi. Ya yemin ediyorum boşuna girdim. Şaka lan şaka, gül diye. Ama az kalsın gülüyordum bu arada. Anan elimin ayağına sıçayım. dört üç ve bu arada videoyu kapatıyorum. Ee, beş part olacak. Yok. Videoyu acil bitirmem lazım. Annem geliyor. Korkuluyorum. dört dört. Bir dakika lan, bir dakika, az önce saymadım. Az önce değmedim. beş dört. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. <laughs>